Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. İlk videomda dersleri tek tek hangi hocalardan dinlediğimi, nasıl bir şekilde çalıştığımı, stratejik olarak nasıl ilerlediğimi anlatacağımdan bahsetmiştim. Bugün ilk etapta coğrafyadan başlamak istiyorum. Şu şekilde söyleyeyim ki öncelikle ben hangi yayın evlerinde tercih ettiğimi onlardan bahsetmek istiyorum. Ben Yargı'nın kitaplarını çok seviyorum. Bence çok güzel. Elimde Pegem de var. Pegem de çok güzel. Aynı zamanda 7 iklim de vardı. Ama 7 iklimin coğrafyasını bitirdiğim için o şu anda elimde yok. Ama 7 iklimin de kitaplarını ben genelde kullanıyorum. Şöyle bahsetmeliyim ki bence piyasada olan kitaplardan üniversite sınavına hazırlanan kişilerin de tercih ettiği kitapları da tercih edebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey fark ettim ki burada çıkan, şurada yazan, geçmişte çıkan soruların birkaçının benzerleri ya da aynıları hatta üniversite sınavında da sorulmuş. Hatta Hoca Web kanalından Aydın Hoca, tarih hocası şöyle bir şey söylemişti. Adalet sınavına girenler, işte hukukla ilgili sınav, avukatlıkla ilgili sınava girenlerle de bu tarz şeyler çıkıyormuş ama ben onların biraz daha ayrıntılı olduğunu düşünüyorum. Kendisi de öyle söylemişti. Ben üniversite sınavı için çıkan kitapları ve direkt KPSS kitaplarından tercih ediyorum. KPSS'nin bu arada ben genel kültür, genel yeteneğe gireceğim. Genel kültürde normal lisans KPSS'yi zaten çözüyorum. Ama ön lisans KPSS'yi de çözmeye düşünüyorum. Şöyle ki bazı yıllar ön lisans KPSS'de sorulan sorular normal lisans KPSS'de de çıkmış. Bu şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Konu anlatım kısmını ben bitirdim. Engin Eraydın Hoca'dan dinledim. Hoca Web kanalında zaten biliyorsunuzdur. Ben Engin Hoca'yı tercih ettim. Hocanın hangi hocayı seçeceğiniz tamamıyla size kalmış bir şey. Hangi hoca size daha iyi hitap ediyor gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ben tek tek bütün dersleri YouTube'da KPSS'de meşhur olan hocaları teker teker, mesela atıyorum coğrafyada hangi hocalar daha çok ön sırada çıkmış, Engin Hoca, X Hoca, Y Hoca gibi tek tek dinlediğimde hangisinin bana daha çok hitap ettiğini fark ettiysem o hocaya doğru yöneldim. Coğrafyada Hoca Web'i tercih ettim. Engin Eraydın Hoca hem akılda kalıcı anlatıyor hem eğlenceli anlatıyor. Bana şahsen öyle geldi.
<clears throat> Pardon. Videoları 60 tane videosu var bu arada. Evet, biraz fazla <laughs> videosu var. Ama akıcı bir şekilde anlattığı için devamı geliyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şöyle çalışıyorum. Yani 2020'de girdiğimde çok fazla çalışmamıştım ama son anda bir konuları göz atmak için baktığımda hepsine böyle aynı anda bakmaya çalıştım. Yani tarihe de bakmaya çalıştım, coğrafyaya da, vatandaşlığa da. Hem süre kısıtlı olduğu için hem de hepsini aynı anda bitirmek istediğim için sanırım. Ama bu sene şöyle bir sistem tercih ettim. Önce coğrafyayı bitireceğim, sonra tarihi bitireceğim, sonra vatandaşlığı bitireceğim diye bir şey tercih ettim. Ben mühendis olduğum için matematik temelim iyi. Matematiğe çok fazla bakmıyorum açıkçası. Matematik takıldığım, hatırlamadığım bazı konular var. Onları not aldım. Onları da sınava yakın bakıp onlarla ilgili soru çözmeyi tercih edeceğim. Siz de alanınız neyse ona yönelik atıyorum matematik öğretmeni misiniz? Çok fazla matematik bakmanıza zaten gerek yok. Ya da coğrafya öğretmeni misiniz? Zaten coğrafyaya bakmanıza gerek yok gibi misal veriyorum mesela. O şekilde ilerleyebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Benim sağlık sorunlarımdan ötürü yaklaşık Eylül ayında başlayacaktım ders çalışmaya. Ocak ayına kaldı. Ocak ayının yanlış hatırlamıyorsam 20'si gibi başladım. Ve şu anda zaten yani Şubat yeni bitti. Yani neredeyse bir ay oldu. Yani 1,5 ay oldu diyebilirim. 1,5 ayda ben tarih dinlemesini, coğrafya ve vatandaşlık dinlemesini bitirdim arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Eğer bunları ben parça parça dinlemiş olsaydım muhtemelen şu anda çok daha başında olacaktım. Çünkü benim işleyiş tarzım üniversite sınavına girerken de aynı bu şekilde çalışıyordum. Coğrafyadan atıyorum tarım konusunu hocanın anlattığı 10 tane tarım videosu var. 10 tanesini dinliyorum. Hoca bir anlattıktan sonra onlarla ilgili test çözüyorum. Çözdüğüm testten sonra ben tekrar coğrafyadan devam ediyorum. Konular birbiriyle bağlantılı olduğu için bu şekilde unutmadığımı da fark ettim aynı zamanda. Daha kalıcı olduğunu fark ettim. Bu benim çalışma stilim, kendi çalışma stilim. Siz kendi çalışma stilinizi tamamen kendiniz belirleyebilirsiniz. Siz dersiniz ki ben günde 2 tane ders çalışmak istiyorum, öbür türlü çok geri kalırım dersiniz. Siz öyle yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Ama bu şekilde çalışma tarzını da ben tavsiye ediyorum açıkçası. Ben şu an çok memnunum. Çünkü çok kafam rahat. Bir örnek vereyim isterseniz. Coğrafyadan mesela ilk Atıyorum ulaşım konusunu bitirdi hoca. Ulaşımdan sonra atıyorum, misal veriyorum, hayvancılık geldi. Ulaşımı bitirdim. Ulaşımla ilgili soru çözdüm. Hayvancılığı bitirdim. Video izlemesinden bahsediyorum bu arada. Şundan da bahsedeyim. Hoca ilk başta hocanın anlattığı videolardan dinliyorum. Dinlerken hocanın önemli gördüğü yerleri not alıyorum. Öncelikle kitabın üzerine not alıyorum. Daha sonra hoca atıyorum 5 tane hayvancılıkla ilgili videomu çekti. 5 tane dinledikten sonra kağıda not aldıklarımı ve atıyorum kitabın üzerine hocanın önemli gördüğü yerlerin altını çizdiklerim yerlerimi bir tane kağıda geçiyorum. Kağıttan bir kez okuyorum. Okuduktan sonra kitaba geçiyorum çözmeye. Bu şekilde 5-6 tane test çözüyorum. Hepsi çok fazla da test çözmüyorum bu arada ilk etapta. 5-6 tane o konu benim kafamda oturana kadar, yani oturabilene kadar da oturur diye kendim hani tahmin ediyorum. Şöyle söyleyeyim. Tarım konusu kafamda 3 testte oturuyorsa atıyorum ilk konu mesela işte göreceli konum, mutlak konum, bunlar bana biraz daha uzak geldiği için o atıyorum 10 tane testte oturuyor gibi düşünün. O şekilde ben planladım. Daha sonra o konu bitince arkasından hayvancılığa geçtim. Hayvancılık bitince işte nüfusa geçtim. Gibi gibi gibi. Hani şu an sıralamayı tamamıyla sallıyorum. Hani demek istediğim, ben coğrafyayı bir kere de bitirdim. Tarihi bir kere de bitirdim. Vatandaşlığı bir kere de bitirdim. Ben kesinlikle böyle çalışılması gerektiğini düşünüyorum. En son tamamıyla hepsi bittiğinde de atıyorum günde iki tane dersten deneme ya da soru çözme günü yapabiliriz. Mesela Türkçeden ben şu an tabii ki daha o aşamada değilim. <laughs> Çünkü daha bir ay oldu. Atıyorum matematikten yapıyorum. Aynı zamanda da işte coğrafyadan yapıyorum. Çünkü ikisini en kolay hangi dersler ikisi aynı anda yürüyebilirsin. O şekilde ben tercih edeceğim. Daha sonra dediğim gibi matematikte çok fazla sıkıntım olmadığı için bazı sıkıntılı olduğum konuları not ettim. Direkt onları açıp izleyeceğim. Hangisinden sıkıntım varsa onlarla ilgili video izleyeceğim. Bu arada matematikle ilgili daha bir hoca keşfetmedim. Eğer sizin tercih ettiğiniz bir hoca varsa alta yorum yazarsanız çok sevinirim. Ben oradan bakarım. O şekilde geometrimde de yine hiçbir sıkıntı yok. Onlara zaten bakmayacağım. Türkçe'de de yine sözel mantık kısmı. Hepimizin baş belası olan sözel mantık kısmı. Tabii ki benim de baş belam. Sözel mantık kısmında benim hocamda, hocanın ismini şu an hatırlayamayacağım. Benim hocamda bir kadın hoca var. Hocayı bir dinler gibi oldum birazcık. Hoşuma gitti.
Onunla başlayacağımı düşünüyorum. Çünkü şu anda coğrafyayı, vatandaş ve tarihi bitirdim. Sözel mantığa geçmeyi düşünüyorum. Kendisinin ilk tanıtım videosunu izlediğimde hani beni sözel mantığı çok fazla çözmemiz gerektiğini ve çabuk unutulacağını söylediği için onu hemen başa aldım. Hani matematikleri, Türkçeleri, kalan şeyleri onları en son yapacağım. Şimdi ben sözel mantığa başlayacağım. Hocanın da yaklaşık 20-30 tane videosu var. Yine onları da ben peş peşe izleyip o şekilde ilerleyeceğim. Başka bahsedeceğim konu düşünüyorum. <laughs> Aklıma gelmedi böyle düşününce. Yani kısacası şu anda elimde geçmiş yıllara ait sorular var. 7 iklimin var. Bunlar vatandaşlık var, coğrafya var. Murat Yayınları var. Fulleten paragraf soru bankası var ama ben hiç paragraftan soru çözmeden sınava giriyorum genelde. Çünkü ben evde çözerken böyle biraz canım sıkılıyor. Sınavda hallediyorum. Yani çok bir sıkıntım yok. Türkçe'de yine matematik gibi sıkıntılı olduğum konuları yazdım yine bir kağıda. Onları da çıkardım. Şöyle bir Türkçe'de neler var diye baktım genelde. Onlarda da yine 7-8 tane konum var. Genelde işte dil bilgisi kısmı ve sözel mantık kısmı. Onlara bakacağım. Onun dışında şu an anlatacağım şeyler böyle. Kusura bakmayın, ben gecenin bakayım <laughs> ikisinde çekiyorum bu videoyu. O yüzden biraz açı olarak da böyle oldu. Bir sonraki videoda inşallah yüz yüze çekmeyi planlıyorum. Umarım bir aksilik çıkmaz. Tarihle ilgili kitaplarımla birlikte ve hoca tavsiyemle birlikte bir sonraki videoda yüz yüze olmayı tahmin <laughs> ediyorum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü aslında geç kaldığımı düşünüyordum sınava çalışmak için. Bu şekilde kafamda bir sistem oturttuktan sonra heveslendim çalışmaya. Benim gibi sonradan çalışmak isteyen olabilir. Belki işsiz kalan <laughs> olabilir. KPSS'yi de benim gibi bir çözüm yolu bulmuş olabilir. Bu arada ben metalurji malzeme mühendisiyim. Çalışıyordum. İş sakatlığımdan ötürü, yani ameliyat oldum falan derken, yani sağlık sebeplerinden ötürü işten ayrılmak zorunda kaldım. İşten ayrıldıktan sonra iş yerim kapandı gibi, fabrika kapandı gibi şeyler oldu. Bu yüzden şu anda özel sektörde de hala iş bakıyorum ama yani çok özel sektör aslında yani çok berbat durumda, herkes biliyor.
Çok fazla açmaya gerek yok. Yani aynı zamanda iş ararken de bu şekilde kendimi yani oyalama mı diyeyim, kafamı boşaltma mı diyeyim. Çünkü iş arama kısmı çok stresli biliyorsunuz ki, yani iş bulursam şayet, bulsam bile hani KPSS'ye devam etmeyi düşünüyorum. Hani zor olur tahmin ediyorum ama yani bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Bu arada kendi bölümüm açısından atanmak çok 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 zor. 2020 yılında sadece bir kişiyi aldı <laughs> Türkiye'de. O da Kırklareli ya da Kırıkkale'ni sanırım, çok net hatırlamıyorum. Bir kişiyi aldı. O da puanı 95,5, 96 <laughs> öyle bir şeydi sanırım. Kendi bölümümden açıkçası çok zor atanmak. Çünkü puan yani 90 puan alsam bile çünkü yer yok. Anlatabiliyor muyum? Hani bir tane yer <laughs> vardı. Orada bir kişiyi alacaklardı zaten. Öyle, öyle şekilde yani. Düz memurlukta da zaten herkes artık düz memurluğu tercih ediyor biliyorsunuz ki. Bilmiyorum, hayırlısı. Umarım çalışmalarımızın karşılığını alırız diye düşünüyorum. Bir sonraki tarih videosunda yüz yüze görüşmek üzere diyeyim o zaman. Beni buraya kadar dinlediyseniz videonun altına mor kalp bırakırsanız <laughs> beni çekip dinlediğiniz için, çünkü şu anda hiçbir şey yok. Sadece kitapları gösteriyorum. Eğer dinlediyseniz mor kalp bırakırsanız çok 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 sevinirim. Videoma <laughs> daha alışamadım. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz, yorum yazarsanız aşırı memnun olurum. Bu arada Instagram adreslerim de var. Ama onları bir sonraki videoda yüz yüze bahsetmek istiyorum. Çünkü bir tanesi kişisel hesabım, bir tanesi de hiç KPSS ile <laughs> alakası olmayan bir yemek hesabım var arkadaşlar. Instagram'da şu anda 14.360 küsür kişi takip ediyor beni. O da tamamen bir hobi sayfası. Ondan da inşallah bir sonraki videoda bahsederim. Yüz yüze konuştukça böyle konuşasım geliyor. Yüz yüze videoda daha iyi konuşurum diye tahmin ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.